Bağışıklığı destekliyor, hücrelerin yenilenmesine yardımcı oluyor, vücuttaki toksinleri atıyor, vücuda enerji veriyor. Hastaysan hastalığının tedavisini destekleyecek, hasta değilsen hastalıklara karşı seni koruyacak. Ve Mustafa Bey de bu ürünü kabul ediyor ve satın alıyor. Mustafa Bey kendi rızasıyla ve kendisi bu tarz ürünleri kullanmayı seven birisi olarak aldığında bile bu diyor Mustafa Bey için ekstra bir bütçe olur. Neden biliyor musunuz? Bugün bizi ilk defa dinleyen herkese sesleniyorum. Bu ürün sadece Ganoderma'nın kapsülü yani gıda takviyesi olsaydı bu ürünü siz isteyerek bile alsaydınız bu ürün sizin için ekstra bir bütçe olacaktı. Ekstra bütçe ne demektir biliyor musunuz? Hayatınızda olmayan bir ürün gamını hayatınıza almanız demek ekstra bütçe demektir. Biz şunu düşündük Nahsan dedi yönetim kurulu başkanımız. Biz bu ham maddeyi öyle bir hale getirmeliydik ki insanların hayatında ekstra bütçe oluşturmamalıydı. Türk olsaydık belki aklımıza çay gelirdi. Ama Avrupalı, Amerikalı, dünyada global ticaret yapan insanların aklına ilk kahve gelmiş. Ve dünyada diyor kahve çok tüketiliyordu. Bunu biliyorduk. Bizler de çok tüketiyorduk. Ve diyor bunu kahveyle harmanlamak istedik. Kahveyle harmanladık. Fakat diyor ilk harmanladığımızda şunu gördük Ganoderma'yı. Kahvenin içindeki yüksek kafein Ganoderma'nın etkisini azaltıyordu. Bunun üzerine diyor kahvenin içindeki kafeini doğal yollarla indirebildiğimiz en alt seviyelere kadar indirdik. O yüzden bizim kahvelerimizdeki kafein oranı maksimum yaklaşık 8,2 miligram civarındadır. Bu da nedir biliyor musunuz? Piyasada alacağınız kahvelerin yüksek çoğunluğu 100 miligram ile 300 miligram arası kafein içerir. Bu sefer kafeini azaltıyorlar. İçerisine ganodermayı koyuyorlar. Deniyorlar. Bir denek grubu oluşturuyorlar. Etkisinin azalmadığını görüp 1995 yılında patentini alıp, ürünün ilk patentini alıp sahaya sağlıklı ganodermalı kahve olarak piyasaya çıkıyorlar. Tabii ki o dönemde dünyada da çok fazla kopyamız çıktı. Şu anda Türkiye'de de çok fazla kahvemiz çıkıyor. Ham maddeyi bulamayanlar başka bir ham maddeyle kahve yaptık biz de diyorlar. Birçok türev çıkıyor ama şunu unutmayın. Dünyada ne diyorlar? Takdir ediliyorsanız değil, yani bir şeyi başardığınızda takdir edilmeyi beklemeyin. Çok sevdiğiniz ve gerçekten temiz yürekli insanlar sizi takdir edecektir ama bunların sayısı çok azdır. Takdir edildiğinizde değil diyorlar. Ne zaman ki taklit ediliyorsunuz işte o zaman başarmışsınız demektir. Bunu sakın unutmayın. O yüzden Gano Excel o kadar büyük bir şey başardı ki dünyada ve Türkiye'de çok fazla kopyası çıkmaya başladı. Türkiye'de Özgano, Can Gano, Özün yandan Lüks Gano'su gibi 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 gibi.
Evet.
İsmini kopyalamayı bıraktılar firmanın. Şimdi ürün gamını kopyalayıp doğrudan satışa kahve ürünleri dahil etmeye başladılar. Dahil etsinler, Rabbim çarşılarına pazar versin, işlerini güçlerini rast getirsin. Haddimiz onlara bir şey söylemek değil. Sadece demek istediğim şu. Siz şu anda bu ticareti ilk başlatan firmayla karşı karşıyasınız. Ve kahveyi harmanlıyorlar. Bu soru gelebilir bazı müşterilerimizden ve misafirlerimizden. Neden kafeinsiz hale getirmiyorlar?
Bir ham maddeyi siz kahveyi kafeinsiz hale getirmeniz demek, bunun genetiğiyle oynamanız demektir. Bizim ürünlerimiz genetiği değiştirilmiş hiçbir organizma içermediği için ve bu statüde ürün asla üretmediğimiz için minimum doğal yollarla indirebildiği seviyeye kadar kafeini indirmişizdir. Asla kafeinsiz kahve yapmamışızdır. Sebebi ise kafeinsiz kahve demek genetiği değiştirilmiş demektir. O da GDO'lu ürün demektir. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Gano Excel'in hiçbir ürünü GDO'lu, yani genetiği değiştirilmiş bir organizma içermez. Kullandığımız diğer etken maddeler bile bu statüde değildir. Tüm belgelerimizde zaten bakanlığımız tarafından da onaylıdır. Kahve olmasının sebebi buydu. Şimdi diyor, ben Mustafa Bey'e geldim ve kapsülü değil de